Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den herkese selamlar. Bugün konumuz Samsung Vestel cihazlarda TalkBack modu nasıl devre dışı bırakılır onu size göstereceğim.
On üç otuz beş.
Öncelikle parmak iziniz veya desen kilidiniz varsa öncelikle arkadaşlar şöyle
Kilit. Kilit ekranı.
çift tıklayarak desen şimdi desenimizi çözeceğiz. Biraz basılı tutmanız gerekiyor.
Yedinci hücre üçüncü dokuz sekiz bir ikinci üç birinci üç sesli arama.
Evet, şu an açtık.
Ana ekran bir bölü iki.
Daha sonra ayarlara geleceğiz.
Uygulamalar listesi. Uygulama ayar ayarlar ara S S A A
Ayarlara geldikten sonra şuraya hemen Talk, gördüğünüz gibi zaten TalkBack çıktı hemen.
Alt erişilebilirlik Türkiye erişilebilirlik seç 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 alt alt ve yukarı git düğme etkinleştirmek için iki kez dokunmak.
TalkBack aç veya konuş diyor. TalkBack kapatacağız. Evet, şu an TalkBack açık. TalkBack böylece devre dışı bırakılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Açık uyarı talkback tam talkback kapalı.
Evet, şu an TalkBack kapandı ve cihazım eskiye döndü. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.